Kayıp Renkler Diyarı. Bir varmış, bir yokmuş. Renklerin sihirli olduğu bir diyar varmış. Bu diyarda her şey rengarenkmiş. Mavi ağaçlar, pembe nehirler, altın sarısı dağlar. Ama bir sabah, her şey griye dönmüş. Ne gökyüzü mavi kalmış ne çiçekler kırmızı. Bu işi kimin yaptığını bulmak için cesur bir çocuk, Ali, yola çıkmış. Ormanda yürürken, ağlayan bir gökkuşağıyla karşılaşmış. "Renklerimi kaybettim," diye hıçkırmış gökkuşağı. Ali, renkleri kim çaldı diye düşünürken, birden gri bir rüzgar esmiş. Karşısına karanlık gölge çıkmış. "Renkleri ben sakladım," demiş gölge. "Çünkü kimse artık gökyüzüne bakmıyor. Çiçeklere hayran olmuyor." Ali hemen gülümsemiş. "Ama biz renkleri seviyoruz. Onları geri verirsen, herkes tekrar doğanın güzelliğini fark eder." Gölge bir süre düşünmüş ve iç çekmiş. Sonra büyük bir nefes alıp renkleri serbest bırakmış. O anda dünya tekrar parlamış. Gökyüzü masmavi, çiçekler rengarenk olmuş. Ali ve gökkuşağı kahkahalarla dans etmiş. O günden sonra herkes renklerin kıymetini daha iyi bilmiş. Ve masal da burada bitmiş. Gökkuşağı Kıvılcımlar.